Sizlere söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Tarif edemeyeceğim kadar mutluyum. Ve bu mutluluğumu sevgili eşime borçluyum. Bana hayatımın en güzel hediyesini verdi. Bir çocuğumuz olacak.
Çok güzel.
Harika bir haber bu. <laughs> Tebrikler.
Teşekkürler.
Güzel anneye güzel bir hediye alırsın herhalde.
Aa, hay Allah. Unuttum, gördün mü?
Aşk olsun Muzaffer. Hediye bekleyen mi var senden?
Hadi canım. Ben seni bilmez miyim? Sen hiçbir şeyi unutmazsın. Sakın intikam alıyor falan olmayasın.
Heyecandan olmalı. Seni unutmam mümkün mü?
Muzaffer. Çok güzel bu. Dünya paradır şimdi bu. Ne gerek vardı?
Sen her şeyin en güzeline layıksın. Çünkü hayatımın kadınısın.
Muzaffer.
Ne oldu hemşire?
Biraz sıcak olmadı mı?
Bu mutlu çift için kadeh kaldıralım. Haydi, Roy.
Bravo.
Roy. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim.
Serap dur. Ne yapıyorsun? Gebeyken sakıncalı değil mi alkol?
Ha öyle mi bilmem.
Öyle tabii. Bundan sonra sana içki yasak.
<laughs> Bizim oralarda kadınları genellikle yasak olduğu için.
<laughs>
Ben size hazırladıydım. Meyvelerden. Kan yapıcı.
Ne var bunun içinde?
10 çeşit meyve kattım Serap Hanım.
Kokusu bir tuhaf, içim mayhoş oldu.
Şifadır. Bir dikiş de için.
Madem şifadır diyorsun. Tamam.
Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Kocacığım, yoruldum artık. Oturalım mı biraz?
Ne oldu, neyin var?
Terledim. Üşütmeyeyim de.
Peki.
Sana haberlerim var abi.
Nedir?
Renan. Renan geliyormuş. Artık Adana'da yaşamaya karar vermiş. Fransa'ya dönmeyecekmiş.
Pekala. Gelsin bakalım. Memnun oluruz.
Tabii ki en çok memnun olacak kişi benim. Sık sık görüşürüz bundan sonra. Sanattan, aktüeliteden konuşacak biri lazım, öyle değil mi?
Evet. Traktörlerin gelmesine de az bir vakit kaldı. Heyecanla gün sayıyorum.
Sayarsın tabii. Kârını 3'e 5'e katlayacaksın. Kazandığın paraları sayamayacaksın.
<laughs> Evet, bir yığın ırgat işsiz kalacak ama maalesef yapacak bir şey yok. Bunun için hükümetimizin bir an evvel önlem alması lazım.
DP'ye geçtiğini unutmuş gibi konuşuyorsun Muzaffer. Hükümet biziz.
Canım, bizim önlemimiz ne ifade edebilir ki? Bunlar sosyal meseleler azizim. Milli politikalar üretmek gerek.
Bravo Muzaffer. Her zamanki gibi bakışın çok doğru ama adres yanlış. Demokrat Parti sosyal meselelerin çözüleceği yer değil.
<laughs> Ya zamanında CHP bu meseleleri çözüyordu da benim mi haberim yok? <laughs> Traktörlere. <laughs>